Şanlıurfa'da çıkan yangın korkuttu. Yangın akşam saatlerinde Haliliye ilçesine bağlı Devteşti Mahallesi iki bin yüz kırk yedi sokakta meydana geldi. Edinilen bilgiye göre üç katlı apartmanın bodrum katında henüz belirlenemeyen bir sebepten dolayı yangın çıktı. Bodrum'da dumanların çıktığını gören mahalle sakinleri durumu itfaiye ve polis ekiplerine bildirdi. Kısa sürede olay yerine gelen itfaiye ekipleri alevlere müdahale ederek yangını diğer katlara sıçramadan söndürdü. Çıkan yangında kimseye bir şey olmazken alevler arasında mahsur kalan tavuk ve horozsa itfaiye ekiplerinin titiz çalışması sonucu kurtarıldı. Çıkan yangında odunlukta büyük maddi hasar oluşurken ekipler yangının çıkış sebebini bulmak için inceleme başlattı. Öte yandan vatandaşlarsa itfaiye ekiplerinin geç geldiğini iddia etti.